Ulubey ilçesinde yapımı tamamlanan dünyanın ikinci büyük cam terasına e, görkemli bir törenle gerçekleşti. Amerika'daki Arizona kanyonlarından sonra dünyanın ikinci büyük kanyonu olarak bilinen Ulubey kanyonları kanyonlarına yapılan Park Kanyonu'nun açılışına eski bakanlardan Abdülkadir Aksu ve Saffet Arıkan Beduk, Uşak Valisi Seddar Yavuz, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Ulubey Kanyon bölgesinde düzenlenen açılışta konuşma yapan Uşak Valisi Seddar Yavuz, Park Kanyon ve Cam Teras projesinin bir başlangıç olduğunu belirterek ilerleyen dönemde kanyon zeminine ziyaretçilerin inmesini kolaylaştıracak asansör projesini de hayata geçireceklerini söyledi. Vali Yavuz, dünyanın en uzun ikinci kanyonu olarak bilinen Ulubey Kanyonlarının geçirilmesi gereken çalışmalarımız devam etmekte. İlçede konaklama tesislerinin yapılmasıyla bölgeye çok sayıda yerli ve yabancı turistin gelmesini bekliyoruz. Bölge ilimizin en önemli turizm bölgesi cam teras, ilgi çekici ve güzel bir proje. Binlerce kişinin cam teras üzerinden kanyonları izlemeye geleceğini biliyorum dedi.